İbrahim Soydan nereden abi? Bu adam psikoloji konusunda faydalı bir insan. Mesleğinde başarılı diyor. O konuda tavsiye ediyor. Ama adamın dini konularda insan dinden çıkaracak bir sürü bozuk görüşleri var. O dini konularda dinlemeyi tavsiye etmedi. Hani altındaki yorumu yanlış anlayanlar olabilir. Adam mesleğinde başarılı olduğu için hani mesleğinde başarılı. Mesela bir insan diyelim çok iyi bir doktor. Alanında en iyi doktor. Ama adam şahsi hayatında ateist diyelim. Sen bu adam iyi bir doktor tavsiye ederim dediğin zaman adamın yanına gidiyorsun. Adam doktor ama sana ateizmden bahsediyor. Yani sen onun doktor diye tavsiye ettiler. Sen ateizm görüşü doğru diye değil. Psikolog İzzet Güllü de mesleğinde başarılı ama insan dinden çıkaracak bir sürü bozuk görüşleri var. Hadis-i şerifleri dinde kaynak kabul etmiyor. Şefaati inkar ediyor. Kader inancı sıkıntılı. Mezhepler konusunda olsun. Laikliği benimsiyor. Şeriat konusunda bozuk görüşleri var. Yani adamın ne diyeyim size arkadaşlar, yani yüzlerce belki dinden çıkaracak bozuk görüş var. Bir tane iki tane değil. Yani sayamayacağınız kadar çok. Neresinden tutsan elinde kalıyor adam. Her türlü dinden çıkaracak şey. Yani bu adam Allah Teala muhafaza bak şu an ölse belki Müslümanım zanneder ama emin olun ebedi pişman olur yani bu kafayla giderse. Ben kötülüğünü istemiyorum bu adamın. Çünkü bana da psikoloji konusunda faydalı olduğu konular oldu. Bana iyiliği dokunduğu için ben de iyilik olsun diye adama video çekiyorum ama adam dinlemiyor mu ne yapıyor anlamıyorum. Bakın arkadaşlar, Feyyaz TV diye bir YouTube kanalı var. Oynatma listesinde hadis inkarcılığı diye bir bölüm var. Oradaki videoları izlese kendisi zaten kendi de anlayacak, lan ben yanlış anlamışım, ben ne yapmışım, iyi ki ölmemişim bu videoyu izlemeden önce diye kendi de belki teşekkür edecek. Sağ ol kardeşim diyecek, bak senin sayende doğruyu öğrendim diye. Feyyaz TV YouTube kanalının oynatma listesinde neden bir mezhebe tabi izle. Şefaat. Şefaatle ilgili bölüm var oynatma listesinde. İzlese zaten kendi de anlayacak yanlışta olduğunu. Ayetleri kendi kafasına göre yorumladığı için yanlışa düştüğünü. Kur'an-ı Kerim bize ne yapacağımızı öğretiyor. Nasıl? Hadis-i şerifler de nasıl yapacağımızı öğretiyor. Allah Teala mesela namaz kılmayı emretmiş. Ama namazı detaylı bir şekilde nasıl kılacağını hadis-i şeriflerle, peygamberiyle öğretmiş. Sen hadis-i şerifleri inkar ettin, dinde kaynak kabul etmedin mi? Nereden öğreneceksin namazı nasıl kılacağını? Peygamber öğretmiş detaylı bir şekilde. Hadis-i şerifleri de bildiren Allah-u Teala. Yani Kur'an-ı Kerim'de neredeyse her konuda bu böyledir. Peygamberimiz hadis-i şeriflerde demiyor ki arkadaşlar Kur'an-ı Kerim ben okudum bu ayeti ben böyle anladım demiyor ki. Ayetleri nasıl anlayacağını da bildiren Allah-u Teala Peygamberimiz. Hadis-i şerifleri de bildiren Allah-u Teala. Hadis-i şeriflerde Peygamberimiz bir sürü gelecekten haberler veriyor. Allah Teala bildirmese nereden bilecek gelecekten haberlerini, kendisi nereden bilebilir? Allah Teala bildiriyor hadis-i şeriflerde. Mesela İstanbul'un fetholacağını bildirmiş. Attı da mı tuttu haşa? Allah Teala bildirmese nereden bilecek kendisi? Şu sahabem şu savaşta şurada vefat edecek diyor. Gerçekten öyle oluyor. Peygamberimiz Allah Teala bildirmese nereden hadis-i şerifinde öyle olduğunu bilebilecek kendisi? Allah Teala'nın bildirmesiyle tabii ki de bilebilir. Yani hadis-i şeriflerde Allah Teala'nın